Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 17. söz. Ey nâdan nefsim! Bil ki çendan dünya ve mevcudat fanidir. Fakat her fani şeyde bakiye îsal eden iki yol bulabilirsin ve can ve canan olan Mahbub-u Lâyezal'in tecelli cemalinden iki lemayı, iki sırrı görebilirsin. An şart ki suret-i faniyeden ve kendinden geçebilirsin. Can ve canan olan Mahbub-u Lâyezali'nin tecelli cemalinden iki lemayı bulabilirsin diyor, görebilirsin. Evet, onu bulmak diyor ya 6. mektupta, onu bulan her şeyi bulur. Onu bulmayan hiçbir şey bulmaz, bulsa da başına bela bulur. Veya Ayetül Kübra'nın mukaddemesinde başında bir mana var, bir cümle var. Diyor ki marifetullah ve vesilelerinden başka olan her şey insana nispeten çok aşağıdır, çoğunun kıymetleri yoktur. Demek ki yani insanın ulviyeti, mertebe-i ulviyeti yani tefekkürde, marifetullah'ta, Allah'ı bulmakta olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu ikilema nedir? Evet, nimet içinde in'am görünür, Rahman'ın iltifatı hissedilir. Nimetten inama geçsen mün'imi bulursun. Şimdi 11. sözde olsun, hatta 11. sözdekini hemen okuyalım. Elimizdeki sözler. Çok önemli bir külliyatta 10 küsur yerde saymıştım ben bunu. Der ki üstadımız, yani insana bu kadar çok duygu, cihaz, havas, hissiyat, ağza, alat, cevarih ve cihazat verilmesinin iki tane çok temel hikmeti var. Biri, Cenab-ı Mün'im-i Hakiki'nin bütün nimetlerinin her bir çeşitlerini size ihsas ettirip şükür ettirmekten ibarettir. Siz de hissedip şükür ve ibadetini etmelisiniz. İkincisi, aleme tecelli eden Esma-i Kutsi İlahiye'nin bütün tecelliyatının aksamını, kısımlarını birer birer size o cihazat, yani 1000 altın temsili var ya, 1000 cihazatı var, 1000 altını var insanın, size o cihazat vasıtasıyla bildirip tattırmaktır. Siz dahi tanıyarak, tatmakla tanıyarak iman getirmelisiniz. İşte bu iki esas üzerine, neymiş bu iki esas? Bütün nimetleri tanımak, hissetmek, şükretmek. İkincisi, kainatta tecelli eden, alemde tecelli eden bütün esmanın tecelliyatını okuyabilmek, görebilmek. Bu iki esas üzerine kemalat-ı insaniye neşv-ü nema bulur. Bununla insan insan olur.
Bununla insan insan olur. Şimdi evet, birincisi 17. söze döndük. İki tane lema. İki lemayı can ve canan olan mahbubu la yezal. Yani hakiki sevgili, ezeli, fani olmayan, hakiki sevilmeye layık olan Cenab-ı Hakk'a ulaştıran cemalinin tecellisinden iki lema. Birisi nimet. Nimet içinde inam. İnam ne? Nimetlendirmek, nimet vermek. Nimet içinde inam görünür. Rahman'ın iltifatı hissedilir. Nimetten inama geçsen, işte biz hani nimeti, evet nimet bize vasıta oluyor. Onun arkasında nimetlendirmek, yani inamı hani görebilsek oradan münime geçeceğiz. Yani oraya belki biraz çalışmak gerekir. Nimetten inama geçsen münimi bulursun. Hakiki nimet verici. Esbab, sebepler değil mi? Ortadan kalkmış olur. İki, hem her eseri samedani bir mektup gibi bir sani Zülcelal'in esmasını bildirir. İkinci, esma demişti ya, kainatta alemde tecelli eden bütün esmayı, her eseri samedani, her mevcut, Allah'ın yaratmış olduğu her eser nedir? Bize bir mektup veya işte mesela 10. sözün o uzun haşiyesinde ne diyor? Diyor ki her şey Sani Zülcelal'in birer mektubu hakaik numa, hakikatlarla dolu mektup. Birer kaside-i letafet numa. Kaside nedir? Yani metheder. Değil mi? Yani Allah'ı metheden, çok cihetlerle onun medayi bahiresini inşad eden, okuyan, letafet numa, yani latif, letafet, ince güzelliklerle dolu kaside ve bir kelime-i hikmet eda hükmündedir. Demek ki her mevcut, hani aklımızda kalsın bu, hani bir mevcuda baktığımızda ne olursa olsun bu, bir ağaç, bir çiçek, bir sinek, bir kedi neyse, mektubu hakaik numa 1, 2 kaside-i letafet numa, 3 kelime-i hikmet eda hükmündedir ki melaike ve cin ve hayvanın ve insanın enzarına, nazarlarına arz eder, mütalaya davet eder. Evet, demek ki hem her eseri samedani bir mektup gibi bir sani Zülcelal'in esmasını bildirir. Nakıştan manaya geçsen, nakış, suret, görüntü, onun arkasında bir mana var. Bir hakikat var. Oraya geçebilmek. Nakıştan manaya geçsen esma yoluyla müsemmayı, bütün o isimlerin sahibi, o isimlerle isimlenmiş olan zatı, yani Zat Zülcelal'i bulursun. Madem şu masnuat-ı faniyenin mağzını, içini elde edebilirsin, içini bulabilirsin, onu elde et. Manasız kabuğunu, kışrını acımadan fena seyline atabilirsin. Evet, masnuatta hiçbir eser yoktur ki, masnuatta hiçbir eser, Değil mi? İşte eserden, eserin arkasında fiilin güzelliğini, fiilin arkasında esmanın güzelliğini, sıfatın güzelliğini, şuunatın kemalini ve Zat-ı Zülcelal'in nihayetsiz cemal ve kemalini görebilmek. Yani eserlere işte bu nazarla bakabilmek. Yani hem çok kolay hem çok zor. Masnuatta hiçbir eser, yani Risale-i Nur nazarıyla, Risale-i Nur dersiyle, gözüyle çok kolaylaşıyor. Ama Risale-i Nur'dan uzaklaştığımızda normal halimize, normal insanlarla sohbete, muhabereye, fenlerle meşguliyete, maleyaniyata döndüğümüzde de çok zor oluyor. Bir sürü perde giriyor araya. Masnuatta hiçbir eser yoktur ki çok manalı bir lafz-ı mücessem. Ha, demek ki her bir eser bir lafız. Yani bir kelime, bir cümle. Ama çok manaları var. Yani 32. sözde var ya, işte 3. mevkufunda musavvir, mukaddir, munazzım, alim, hakim, sani, bari, latif, kerim, vedud, rahim, mün'im, rahman, hannan gibi pek çok esmayı, ne kadar çok esmayı okuyabilirsek o kadar çok manaya ulaşmış oluyoruz. Yani çok manalı bir lafz-ı mücessem olmasın, Sani Zülcelal'in çok esmasını, mana neymiş demek ki çok mana, çok esma. Çok bir çiçekte zahiren diyor ya 20, sadece bir çiçekte zahiren 20 esmayı okuyabiliriz. Yani okumaya gayret etmek. Çünkü bunun tane pratikleri, uygulamaları külliyatta çok fazla var. Evet, demek ki evet masnuatta hiçbir eser yok ki, hele de bu mevsimde, bahar mevsiminde her taraf çiçekler, meyveler, yeşillikler, hububat. Masnuatta hiçbir eser yok ki çok manalı bir lafz-ı mücessem olmasın, Sani Zülcelal'in çok esmasını okutturmasın. Madem şu masnuat elfazdır, lafızlardır. Yani mektup gibi, kelime gibi bir şey ifade ediyor. Yani surette, lafızda takılıp kalmamak gerekir. Onun arkasındaki manaya ulaşmak gerekir. O zaman ilim oluyor. İşte Allah hesabına kainata bakan adam her ne müşahede ederse ilim olur. Kelimat-ı kudrettir. Manalarını oku. Nereye koyacağız? Mananın esas hem çıktığı yer hem de esas son varması gereken yer neresi? Kalp. Manalarını oku, kalbine koy. Manasız kalan elfazı bila perva zevalin havasına at, arkalarından alakadarına bakıp meşgul olma. Hani dersin başında zikretmiştik ya, marifetullah'a, Allah'a vesile olmayan her şey hani insana nispeten kıymeti çok aşağıdır. Bu dersin devamında da Mevlana Cami'den 6 tane cümle zikreder. Bizim konumuzla alakalı olan hani biri bil, biri bil.
Marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. Mesnevi Nuriye'nin Arapçasında, yani Badıllı abinin Mesnevisinde İbn Semun'dan hani bu manayı çok güzel teyit eden bir kısım almış üstadımız. Der ki orada zikirden hali olan, yani Rahman'ın zikrinden, Rahman'ı zikretmekten hali olan bütün sözler lavdır, lağvdır, faydasızdır ve boştur. Zaten lav boşuna demek, saçma demek. Tefekkürden hali olan her sükût. Sükût halinde ama hani tefekkür değil bu sükût. İbretli bir bakış değil. Tefekkürden hali her sükût boş bir sehivdir, yanılmadır. İbretten hali olan her nazar da, ibretten hali olan her nazar da abes ve manasızdır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.